Kaza TEM Otoyolu'nun Bolu geçişinde Yeniçağa ilçesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine gitmekte olan D S yönetimindeki on altı L R S kırk yedi plakalı tır ile aynı istikamette seyreden F Ü idaresindeki on iki A L yedi yüz yetmiş iki plakalı yolcu otobüsü çarpıştı. Meydana gelen kaza nedeniyle biri ağır on sekiz kişi kazada yaralandı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince kazada yaralanan üç kişi Olay yerine gelen sağlık ekiplerince kazada yaralanan üç kişi ayakta tedavi edilirken on beş kişi şehirdeki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Sürücüler Yeniçağa gişelerinden D yüz karayoluna yönlendirildi. Otobüs ve tırın yoldan kaldırılması ile yol tekrar trafiğe açıldı.
Dediğimiz yani orta derecede yaralı olanlar üniversite hastanesine, e, geriye kalan on iki hastamız da Köroğlu Üniversite Hastanesi'ne eşit bir şekilde şu anda paylaştırıldı. Ambulans ekibimiz tarafından dahil edilmiş ancak tedavi edilen üç tane de vatandaş bulunmakta. Şu an için toplam on sekiz yaralı. on beşi hastaneye nakledildi. on beşi hastanede dahil. Şu an için
İki tanesi yan yana. Ona makas atıyor, ona makas atıyor. Ha bu kamyonlar var ya.
Evet.
Onlar çok berbat sürüyor yani.
Siz otobüste miydiniz?
Ben otobüs bir numaradan kullanıyorum.
Evet.
Makas atıyor buna bize.
Yolcu da efendim. Evet.
Makas atıyor, Sayın Valim, makas atıyor. Buna ne tutmuyor.
Sayın Valim, olayla ilgili bilgi alabilir miyiz? Kaç yaralı var, durumları ne?
Şimdi e, bu gece e, meydana gelen kazada on sekiz yaralımız var. Bir tanesi ağır, e, bir tanesinin de durumu biraz e, ağıra yakın. Diğerleri de e, yaralı. on beş kişi toplam hastaneye sevk edildi. üç kişi de e, kendileri kendilerini iyi hissettiği için tedavi e, almak istemediler.
E, bütün tedbirler alındı. Bütün e, yaralılar hastanelere sevk edildi. Şu anda kendilerine müdahale yapılıyor. Burada bir e, tırın makas atması sonucunda otobüse çarpması sonucunda kaza meydana geldiğini değerlendiriyoruz. Şu anda e, biraz trafik yoğunluğu var tabii kazadan dolayı. Onları da e, arkadaşlar, trafik polislerimiz e, yolun e, rahatlaması için şu anda e, çalışma yürütüyor, yürütüyorlar. Kısa süre içerisinde e, normal trafik akışını vereceğiz. Hepimize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Efendim, makaslama mı, makas atma mı?
E, şimdi e, onu tam e, net, netleştiremedik.
Makas atıyorlar. Bir iki güne makas atıyor.
Tabii yolcum, yolcumuzun söylediği e, makas atma diyor da e, ona e, bakacağız. E, inceleme neticesinde ortaya çıkacak o.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Sonradan bir baktık eee, araba çarpmasıyla herkes orada kafasını şeye vurdu. Çocuklar, ben de otobüsteydim.
Siz otobüste miydiniz?
Eee, kafamızı vurduk işte, çoluk çocuk vardı çok. Onlar da işte bayağı bağırdılar. Sonuçta şey diyorlarmış, e, makas atıyormuş bu kamyon. Makas attığından dolayı da direkt zaten şoför bey bir yere kıramayınca arkadan vurdu.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Kayınca diyor bana doğru diyor. Ben bu üçüncü şeride kayınca otobüs arkadan çarpıyor efendim. Otobüs üçüncü şeritten geliyor.
Çarptıktan sonra makas atma.
Tabii doğru.
Makaslama çarpmadan sonra.
Çarpmadan sonra.
Yani